Kundoşum, rast gelmemizin onuncu senesi. Senin için şu <laughs> kocaman bir şey aldım. Hiç, hiç sıfır teşekkür. Sıfır teşekkür. En sevdiğin şey değil mi? Sen onu sabaha kadar, hatta iki gün yersin şimdi. Çok mu mutlusun? Mutlu musun? Nasıl yiyeceksin şimdi onu? Nasıl yiyeceksin onu? Bitirebilecek misin? Allah, başladık hadi. İki günlük serüven başladı. Siz bağ poğuçunuz. Sizler bağ poğuçunuz. Sizler bağ poğuçunuz. Ne yapıyorsun? Minik. Arkadaşlar selam. Bugün aslında orada çekecektim ama çok kalabalıktı. Devamlı bir yerden müzik sesi falan geliyor. Telif dolayısıyla burada ya sesi kapatacağım ya hiç çekmeyeceğim tarzı bir şey oldu. Yine denemeli kıyafet alışverişi yaptım. Burada sadece fiyatlarını söyleyeceğim ve nereden aldığımı söyleyeceğim. Onun haricinde mesela ekleyeceğim kıyafet alışverişimi artı video olarak göreceksiniz orada. Ee, ne aldım, ne <laughs> bitti onları çekeceğim. Bugün aslında bir alışveriş fikrim vardı ama şöyle bir şey oldu. Bugün bir de yüksek lisans kazandığımı hem de e, tam puan, yani tam puan mı bilmiyorum ama birincilikle kazandığımı öğrendim ve çok mutluyum. Dolayısıyla hani biraz da oradan bir kendime hediye gibi oldu bugünün alışverişi. Ee, şimdi aldıklarıma geçelim. Defacto'dan aldığım, şimdi bir kartlık aradım. Çünkü benim kartlarımın her birini aynı yere koyuyorum ve şeyleri bozuluyor, çipleri bozuluyordu. Dolayısıyla bir tane kartlığa ihtiyacım vardı. Her yere baktım. Ee, beyaz ya da böyle işte şey arıyordum. Açık mavi tonunda bir şey. Bebek mavisi deniyor sanırım. Bulamadım. Defacto'da da bunun yeşili falan vardı. Bu turuncu bu arada. Çok belli olmuyor muhtemelen. Çok belli olmuyor. Ee, niye turuncu aldım? Çünkü cüzdanımda da turuncu renkli kediler vardı. Hani rengarenk aslında pembe alsam da olurdu ama turuncusu daha hoşuma gitti. O yüzden bir tane turuncu kartlık aldım. Bunun fiyatı e, peşin ödediğim için altmış lira. Taksitli altmış yedi lira. Sadece bir kartlık. E, Defacto'dan devam edelim. Bunlar Defacto'ydu değil mi? Evet, öyle hatırlıyorum. Şimdi ben bunları size e, şey denemeli olarak çektim. Koyacağım onu. E, fiyatlarını söyleyeceğim. Bunlar medium. Ve e, peşin fiyatı seksen lira. Bir tane böyle bir tişört Defacto'dan. Şöyle atalım. Bir tane de Böyle bir tişört. Yine medium. Bu da yine aynı fiyat olması lazım. Seks, yok, bu da doksan liraymış. Of, hepsi çok tatlı. Bu da seksen. Yine aynı yerden aldım. Bunu da alacağım galiba. Çok şirin görünüyor. Zaten bayılırım Powerpuff Girls'e. Evet. Bu inanılmaz tatlı değil mi? Bunu da alıyorum. Bu da medium. Ee, yine seksen. Yani peşin fiyatı seksen. Diğeri neydi bakalım hemen. Şu hepsini aynı yerden aldığım için şöyle. Bunu da hemen alacaklarımın arasına koyuyorum. Bu seksen lira. Medium. Arkası ah, görünüyor mu? Görünmüyor mu? Nereden çekebilirim size? Şöyle görünüyor musunuz? Alacağım galiba bunu çünkü siyah. Güzel yani. Hoşuma gitti. Tom ve Jerry. Ama e, bir, iki beden küçük aldım. Yani normalde ben X large giyerim ama zayıflamadım, merak etmeyin. Sadece bunların kalıpları geniş sanırım. Şimdi bu bir düz yeşil, bu small. Ee, altmış yedi lira olması lazım. Ama şurası beni çok sinir etti. Yani ben deliririm böyle. Burası çok sıkı geldi. Bunu almayacağım aslında. Bir tane yeşil tişörtüm olsun falan dedim ama öldürüyor şu an beni burada. <laughs> Çok sinirleniyorum. Öncelikle kroluğumun kusuruna bakmayın çünkü <laughs> şortu çıkarmadım ama bunun fiyatı yazmıyor ve bu small. Oldu bana ilginç şekilde ve bir tane düz böyle siyah elbise arıyordum. Hani konser kıyafetim hepsi çok abartı evdekiler. İşte dantelli bilmem ne. Bu giyilebilir aslında. Çok tatlı duruyor. Fiyatı yazmıyor sadece. Onu bir sorayım. Alacağım bunu. Fiyatı uygunsa alıyorum small. İlginç. İlginç değil mi abi? Ben small giymiyorum. Tam Defacto'dan çıktım. L C Waikiki'ye <laughs> girdim bu sefer. Oradan da yine şöyle beşli uzun çorap aldım. Çünkü kısa, benim çorap hastalığımı belki biliyorsunuzdur. Rengarenk ve bir sürü şekilli falan çorabım var. Limonlu, vişneli, bilmem neli, böcekli, şey, tavuklu, kedili bilmem ne. Ee, uzun çorabım yoktu. Bulabildiğim en güzel şekilleri de bunlardı. Ee, bunun fiyatı peşin yetmiş beş.
Ee, sonra ne aldım? L C Waikiki'den bir şey daha. Heh. Bir tane de şöyle bir litre olduğunu düşündüm. Üstünde H iki O yazan bir suluk aldım. Cam şişe. Ee, kapağına falan baktım. Hoşuma gitti. Yani belki beni su içmeye teşvik eder. Çünkü asla su içmeyen bir insan. <laughs> Ve hani en azından yanımda iki tane şişe götürmektense bunu böyle taşırım. Bütün gün işte falan da ihtiyacıma karşılar diye düşünüyorum. Sonra şeydeydim, MediaMarkt. İlk aslında MediaMarkt'a gittim. Ha, bunun fiyatını söylemeyi unuttum. Bu da seksen lira mıydı, doksan lira mıydı? Hemen bulacağız. Ya, aa, Network'ten yüzde altmış indirim kazanmışım Rossmann alışverişimden. Bir dursun, şöyle atmayayım onu. Hmm, nerede bu DeFacto? Rossmann. Ay, bulamadım onu. Ya çok büyük ihtimalle ya seksen liraydı ya doksan liraydı, tam hatırlamıyorum. İkisinden biri. Ee, MediaMarkt'a girdim dedim ilk olarak. Bir tane epilasyon cihazı aldım. Şunu daha denemedim, bilmiyorum. Bu, e, hassas ciltte olduğum için kadın bunu önerdi. Özellikle önerdi. Seramik başlıklıymış. Suda da kullanılabiliyormuş. Ee, ben Braun markasını kullandım ve senelerce kullandım. Yaklaşık net bir on altı senesi vardır <laughs> arkadaşlar. O kadar uzun süre kullandım. Ee, hiç bozulmadı. <clears throat> Hiç bozulma şey işte ne bileyim beni yarı yolda bırakma falan hiçbir şey olmadı. Kabloluydu. Yine Braun markasını alayım diye gittim açıkçası. Braun'dan da iki modeli vardı ve çok fazla hani gelişmemiş modellerdi. Ee, ama yine Braun <laughs> diye gittim. Ee, sonra kadından hani yardım istedim, dedim ben en son on altı yıl önce aldım ve o zaman çocuktum. <laughs> Hani şeyini bilmiyorum, bana anlatır mısınız biraz falan. Ee, hassas ciltli olduğum, işte, e, aşırı kuru ve alerjik bir cildim olduğunu söylediğim için de bana bunu önerdi. Bu Philips'in, e, Bre yedi yüz sıfır beş modeli. E, bir de şey yaptırdım orada, beş yılda garantiye giriyor yüz elli dokuz liraya sanırım. Bunun toplamı bana ne kadara geldi? E, bu arada elli liralıkta bir, e, indirim kuponum vardı şeyden, MediaMarkt Club kartımdan. Onu da kullandık. Onunla beraber bana sekiz yüz elli sekiz T L'ye geldi bu.
Şimdi bunu geçiyoruz ve Madame Moss diye bir yer buldum. Ee, ilk defa e, gördüm orayı. Şeyde, Nata Vega'da. Yanlış hatırlamıyorsam Rossmann'ın olduğu tarafta diye hatırlıyorum. Ya çok tatlı bir yermiş ve ben böyle her yere bakmam kendi bedenimde çok fazla kıyafet bulamadığım için. Ee, orada direkt bu elbise modelini görüp girdim açıkçası. Bunun turuncusunu görüp girdim. Ama turuncusu, normalde bana turuncu çok yakışır ama şu an yandığım için turuncu bana hiç gitmedi. Ben de siyahını aldım. Yine bunların da şey, orada çok müzik vardı ama denedim ve onların videosunu koyacağım. Siyahı, bunların tanesi yüz elli liraydı. Large. Fundoş avlıyor bu arada. yüz elli liraydı. Pembesini ve siyahını aldım. Ee, ama bunların e, yine videoda göreceksiniz. Alt kısmı çok hoşuma gitmiyor bu tarz modellerin. Niyeyse şu kısmı daha böyle bombeli duruyor. En alta koydukları. Şimdi üç böyle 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 bombeli gidiyor ya. En alta koydukları hiç hoşuma gitmedi. O yüzden ben onu sanırım kestireceğim terziye. İkisininkini de. Hani hem diz kapağımda falan olsun hem de e, dediğim gibi şey duruyor. E, hani şöyle düz iniyor sonra kabarık gibi duruyor. Kötü duruyor. O yüzden orayı kestireceğim iki elbiseyi de. Rossmann, Rossmann'daki her şeyin fiyatını söyleyeceğim. Ee, öncelikle neden olmasın? <laughs> Yani bugün yaptığım en gereksiz alışveriş buydu. Tanesi yedi buçuk T L'ye iki tane. Normalde sevmem de ama, e, aldım. Biri elmalı, biri de, e, blueberry'li. İki tane yaban mersinli. E, şimdi bugün aldıklarım Rossmann'dan son olarak. E, şeyde kargomda ne var da çekmiştim. Bunu önce mi yayınlarım son, sonra mı yayınlarım bilmiyorum. Ama orada görmüştünüz C vitamini ve, e, hyaluronik asit, e, almıştım. Evet, e, yüzüm için. Onlar, onların bu sefer de yine Garnier markasını denemek istedim. Orada Simple ürünleriydi. Bunda da vegan yazıyor. E, açıkçası yani o yüzden vegan formülse tabii ki, e, bahsetmiştim. Hani doğaya ve, e, hayvanlara ve, e, kendi açımdan hiçbir şey çıkarmak istemediğim için C vitamini ve bu ikisi de Garnier'den. Bunların fiyatları neydi? yüz dokuzlar lira. yüz dokuz, yüz dokuz.
Bunları aldım. Onlar bitince deneyeceğim. Çünkü e, niye Garnier aldım? Birkaç Instagram'daki birkaç böyle cilt için yorum yapan sayfalar var ya, işte dermatologlar e, böyle reels'lar falan çekiyorlar. Onlar hep Garnier C vitamini falan yazınca ben de dedim ama bir deneyeyim. Yani zaten yüz temizleme şeyi olsun, e, sonra işte kremleri olsun, nemlendiricileri olsun kullandığım bir marka. Ha, kremleri bende alerji yapıyor. Çünkü e, yüzüm karma, cildim aşırı kuru. E, bayağı hatta böyle kaşınıp yara olacak kadar kuru. E, tam o ayarı yapamadım. Büyük ihtimalle kendime uygun ürünü de deneyemedim. O yüzden onu, e, nemlendiricisini kullanmıyorum ama işte yüz temizleme şeylerini, toniklerini, bilmem nelerini kullanıyorum. O yüzden bu ikisini deneyeceğim. E, o ikisini aldıktan sonra şey, bir indirimim oldu. Dolayısıyla fırsat ürünlerinden alabiliyordum. E, normalde e, ne kadar bu? elli dokuz lira. kırk bir ellisi düşmüş. Kaça aldım peki? <laughs> Matematik profesörleri aşağı yazın. Ha, bu arada videoyu beğenmeyi tabii ki ve abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Bakın bunu söylemeyi unutmuştum. Alttan hemen beğenelim ve işte yorum atabiliriz. E, abone olabiliriz. Bunlar e, kanalımı büyütmemde yardımcı olacak. O yüzden lütfen bunları unutmayın. E, bu dudak koruyucu. Bunu kış için aldım. Çünkü kışın benim dudaklarım çok fazla çatlıyor. E, dursun evde diye aldım. Ne kadara geliyordu gerçekten hiç hatırlamıyorum ama bayağı indirimli aldım. yirmi küsur bir şeydi. yirmi bir olabilir, yirmi iki olabilir. Bayağı uygun aldım. Gerçek fiyatı neymiş? elli dokuz liraymış. Ee, yine düştüğü için e, şunlardan aldım. yirmi dört doksan hatırlıyorum. Bunu da nasıl aldım? Böyle şeyler kullanmak istiyorum. İki tane aldım bundan. Böyle şeyler kullanmak istiyordum ama e, şeyi bilmiyorum. Hani ne işe yaradığını tam anlamıyla bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadım böyle ampul şeklinde. E, ampullere bakıyordum. Hani kadın bana şey dedi, fırsat reyonundan istediğinizi alabilirsiniz dedi. Ampullere bakarken işte arkalarını okuyorum falan. Şey dedi, ben dedi bunu kullanıyorum. Çok e, memnunum falan. Gözenekleri sıkıştırdığını söyledi. Sıkılaştırdığını söyledi. E, bu da e, ne diyor? Cilt görünümünü düzeltiyormuş. İşte e, nem kaybına karşı koruyormuş. Fundoşsuz lütfen. <laughs> Ve hmm, U V ışınlarına bağlı yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırır diyor. Ben biraz da şey için aldım.
Evet, sanırım bu şey de yapıyordu. Yani kadın öyle söyledi. Ee, güneş lekelerini ortadan kaldırıyordu. Dediğim gibi benim cildim çok saçma. T bölgesi yağlı, şuralar kuru. Ve dolayısıyla ben herhangi bir güneş kremi sürüyorum yüz için olanlardan. Ve ne yaparsam yapayım şuralarım nokta nokta yanıyor. Yani nokta nokta derken bildiğiniz beyaz beyaz böyle lekeler oluşuyor. Onları biraz gidersin diye kullanmak istiyorum. Bu sene çok fazla durmadım tabii ki güneşin altında ama olsun. yedi kapsül var her birinde. Bunu yaptığımda ama şunları kullanmayacağım. Çünkü ne yapar suratıma bilmiyorum. O yüzden birini kullanırken bir süre bunu kullanmayacağım. Ya da haftada mes- mesela bir gün veya iki gün bunu harcayacağım. Diğer günler böyle gideceğim gibi bir şey olacak. E, alışverişim bu kadardı. Denemeleriyle kıyafetlerin e, deneme kısmını koyacağım tabii ki, buradan sonrasına koyacağım. E, böyle. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı tekrar hatırlatıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diğer videolarda. Kendinize iyi bakın.